Muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Akşam namazı itibariyle elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'e girmiş olduk. Bu ayın feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Her biriniz sevinin Ramazan geldi diye. Sahabe birbirini tebrik ederlermiş. Bizler de birbirimizi tebrik edelim ve oruç tutmanın gayretinde olalım. Çünkü oruç tutmak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Reyyan adı verilen cennet vardır ki sadece oraya kimler girebilir? Oruçlar girebilir. Hocam benim mide rahatsızlığım var, şekerim var, tansiyonum var, şunum var, bunum var. Oruç tutmamayı mübah kılacak olan özürlerimiz varsa, engellerimiz varsa bu başka. Ama bunu doktor versin bu fetvayı, sen verme. Mübarek Ramazan ayında oruç tutmanın gayreti içerisinde olmanızı her birinize tavsiye ediyorum. Bir Müslümanda namaz yok, oruç yok, zekat yok, hac efendim hocam çıkmıyor zaten. Bir Müslümanı ayakta tutacak olan şeyler sende olmayınca nasıl olacak bu? Biz Müslümanız. Müslümanlığımızın gerektiği gibi yaşamamız gerekiyor muhterem kardeşlerim. Hepinize hayırlı bir Ramazan diliyorum.